Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, özelden ya da açtığımız canlı yayınlarda hep soruyorsunuz. Saçlarımız aşırı dökülüyor ve saçlarımız çok ince telli. Bunun için ne yapabiliriz? Aşırı saç dökülmesi yaşayanlar için delice saç çıkaracak bir doğal maskeyi sizlerle paylaşacağız. İşte saç maskesi için doğal tarifimiz. Bu doğal formül aşırı saç dökülmesi problemleri ve ince telli saçlı olanlar için. Malzemelerimiz bir muzun yarısı, bir yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı bal ve bir biranın yarısı. Evet, bira, içilen bira. Yalnız biranın şu özellikte olması lazım. %100 malt ve şerbetçi otundan imal edilmiş bira. Malzemelerimizin hazırlanışı: yumurta sarısını bir kaseye koyun ve 1-2 dakika çırpın. Daha sonra püre elde edene kadar yarım olan muzu eziyorsunuz ve bu püreye yumurtaya ekleyin ve iyice karıştırın. Son olarak birayı ve balı ekleyin. Pürüzsüz ve kremsi bir macun elde edene kadar bütün malzemeleri karıştırın. Çırpma teli ya da blender kullanabilirsiniz. Karışımı nemli olan saçlarınıza, önce saçlarınızı ıslatıyorsunuz. Sonra nemli olan bu saçlara tüm saç derisini ve saç dökülmesinin yaşandığı etkilenen bölgeleri kaplayacak şekilde küçük tellere ayırarak saç köklerinize yediriyorsunuz. Saçınızın tamamını duş bonesi ile örtün ve 2 saat bekleyin. 2 saat sonra saçlarınızı doğal bir sabun ile yıkayın ve ılık su ile durulayın. Haftada bunu 2-3 kere yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.